Gaybın gaybe duası. Yani bu kardeşimiz benden bir dua talep ettiyse ben ne olur yani bir gece birkaç dakikamı o işe ayırsam, teheccüd mü kılıyorum veya vitri vacibi mi o saate bırakmışım veya bir hacet namazı mı kılıyorum, sonra ellerimi açıyorum. Varsa önümde başka dua edilecek isimler ve bu arada onun ismini de orada yad ediyorum. Bir zahril kayıp. Burada bir civan mertliğin, bir vefanın ortaya konması meselesi. Allah'ım o kardeşime karşı ben vefa hissimi böyle seslendiriyorum. Yani şu esnada ben kendime dua edebilirdim. Allah'ım beni Cennet-i Firdevs'le sevindir. Bir kere diyeceğime bunu 5 kere derdim. 10 kere derdim. Fakat kendi hakkımda bir kere istedim. Bir de Ali'ye, Veli'ye, Bekir'e, Osman'a filan dedim. Gençlere dedim, falan sınıfa dedim, filan sınıfa dedim, falan zümreye dedim, filan zümreye dedim. Saydım bunları. Ve bunların hepsini bir yönüyle böyle şuurumla vizelendirerek söyledim. Yani hepsinin üzerinde benim şuurumun mührü vardır bunların. Duyarak söyledim bunları. Duyarak. Çünkü yine hadis-i şerifte zannediyorum Beyhak rivayet ediyor. İnne Allah la yekbel an kalbin lâgin lâhin. Lâhi ve lahi, ne dediğini bilmeyen, dediğinden habersiz insanın yaptığı duayı Allah kabul buyurmaz. Ama ben bunları senin iznin, inayetinle ve inşallah öyledir. Hepsini duyarak söyledim. Her kelime adeta benim ağzımdan çıkarken ne olduğunu duydum onun. Ve ne istediğimin farkında olarak sana dua ettim, bunları istedim. Şimdi bu bir kere bir vefadır. Ama unutmamak lazım. Hiç kimse Allah kadar vefalı olamaz. Yani bunun manası şu olur. Allah'ım ben bir mümin kardeşim için, sana inanan, benimle aynı safta duran, senin hatırın için içimi döküyorum duayla. Onun için. Allah'ım senin vefana sığınıyorum ben.